Rehberlik hocalarına niçin güvenmemeliyiz? Merhaba millet, teşekkür ederim bu videoya geldiğiniz için. Eğer severseniz beğenebilirsiniz. Beni birazcık severseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Fotoğraflarımı görmek isterseniz Instagram'ıma gidebilirsiniz. Bugün bir story time yapmak istedim. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Belki ileride yenilerini de yaparız. Bugün galerimi, yani tüm geçmişimi, sınıftaki herkesin nasıl gördüğünü ve rehberlik hocalarımıza niçin güvenmememiz gerektiğini anlatıyor olacağım. Ana fikri de baştan veriyorum. Kıymetimi bilin. Bu anlatacağım hikayedeki herkesi çok iyi hatırlıyorum. Kimseye dair kötü bir hissim yok. Benim bu hikayede iyi hatırlamadığım sadece bir kişi var. O da rehberlik hocam. Eminim anlatınca sizin de hak vereceğinize. Çayınızı, kahvenizi yanınıza alın. Eğer yemek yiyerek video izleyen insanlardansanız yemeğinizi de almayı ihmal etmeyin. Ben hala duvarla bakışarak yemek yiyorum. Evet, 1928'den merhaba. Şimdi sizi bulunduğunuz yerden alıyorum ve 10. sınıfıma götürüyorum.
Hayatımda tek bir insan görmedim ki 10. sınıfını olaysız, mutlu mesut bir şekilde geçirebilmiş olsun.
Bir tane ödev yapmıştık ve hocaya atmamız gerekiyordu. Herkes de akıllı tahtaya atıyordu önce, sonra oradan bir tane flash diske atıyorlardı. Ve benim de yapmam gerekiyordu. Ben iPad getirmiştim galiba yanımda, bir de telefonum vardı. Ve akıl tahtaya bağladım. İlk önce iPad'imi bağladım, yapamadım, anlamadım niyeyse. Allah Allah dedim, telefonumla deneyeyim bir kere de. Yine yapamadım galiba. Neden yapamadığımı da bilmiyorum, hatırlayamıyorum tam olarak ama bir şekilde olmadı. Beceriksizliğim tuttu. Madem yapamıyorum, insan bir der ki tamam, olacak iş değil. Ben daha fazla uğraşmayayım, gideyim hocaya mail atayım, hocaya söyleyeyim, AirDrop'tan atayım. Ama yok. Ben de işi inada bindirdim, yapacağım diye tutturdum. Sen misin işi inada bindiren? Bir şekilde galerime eriştim. Hey dedim, tamam hallediyorum. Galerim karşımda. Herkes görüyor. Bütün geçmişimi resmen ben ortalığa sermek durumunda kaldım. Maalesef. Sonra bir türlü atacağım şeyi bulamadım. Ve teneffüsteyiz. İnsanların bazıları sınıftalar. Arkadaşlarım da benimler ve hani çok fazla tanımadığım, yakın olmadığım kişiler de var. Böyle bakarken o zamanlar ben bir tane çocuktan hoşlanıyordum ama onun haberi yoktu. Ve onun bir tane fotoğrafını ben screenshotlamıştım ve galerimde duruyordu. Nasıl oldu bilmiyorum. Kim bastı? Hala bilmiyorum bu arada kim yaptığını. Bir dokundu akıl tahtaya ve o çocuğun resmi akıl tahtada, insanlar bakıyorlar ve benim cihazlarım.
Yani herkes bu galerinin, <laughs> fotoğrafın sahibinin ben olduğumu biliyor. Galiba o çocuk yoktu sınıfta. Çünkü eğer orada olsaydı illaki bir ses ederdi. Çünkü eğer ben başka bir erkeğin galerisinde kendi fotoğrafımı görseydim bir derdim.
Hey, ne oluyor?
Sonra ben de apar topar her şeyi kaldırdım. Çıktım dışarı. Ağlayacak gibi oldum ama ağlayamıyorum da. Ve şöyle bir şey fark ettim. Ben hala ödevimi hocaya ulaştıramıyorum. Sonunda aklıma geldi. Hocanın yanına gittim. Eğer şunu baştan yapsaydım çok rahat, çok iyi olacaktı her şey ama işte kader değilmiş demek ki. O kadar üzüldüm ve o kadar utandım ki hani böyle yer yarılsa da içine girsem, ben yok olabilsem keşke falan diye düşündüm. Dışarı çıktım. Beni teselli ettiler arkadaşlarım. Derse girdim, oturdum. Sonraki öğle arasıydı galiba. Millete dedim ki arkadaşlarıma,
Hey, kim yaptı bunu? Lütfen söylesin, kızmayacağım.
yemin ederim dedim ve gerçekten kızmayacaktım. Yanlışlıkla olabilir yani, tamam. Yaşadığım çok kötü bir şeydi. Rezil rüsva olmuştum artık. Geri gidemem. Kimsenin aklından da bu kareyi silemem. Ki bunu kimsenin hatırladığını ben düşünmüyorum. Hatırlayan varsa da inşallah. Hayatım boyunca bir daha karşıma çıkmaz çünkü düşündükçe çok kötü oluyorum. Herkes diyor ki ben yapmadım ve ben kimin yaptığını görmediğim için herkese de inanmak zorundayım ve inanıyorum. Biz o zamanlar 7 kişiydik. Şimdi bir kişi var bu 7 kişiden. Ona X diyorum. Bazı insanlar grubumdaki dediler ki
X yaptı.
ben de Allah Allah dedim, neden böyle bir şey yaptı yani? Neden böyle bir şey yapsın daha doğrusu? Hani aramızda bir sorun yok. Aynı çocuktan hoşlanmıyoruz bildiğim kadarıyla. Hani neden? Bir çözemedim. Gittim yanına sordum, dedim sen mi yaptın? Vallahi kızmayacağım diye yapmadığını söyledi. Ben de inandım. Çünkü hiç yakıştıramadım. Bu arada hala inanıyorum ona. Yaptığını düşünmüyorum. Kimin yaptığını da hala bilmiyorum zaten. Sonra sen yaptın ben yapmadım derken bizim grupta böyle saçma sapan bir şey oldu ve herkes X kişisine bir cephe aldı. Haklı olarak mı aldılar bilmiyorum. Ben kimseye karşı kötü bir his yine beslemiyordum. Ben sadece olanı biteni anlamaya çalışıyordum ve sınıfın ortasında herkesin gördüğü geçmişimin bir an önce unutulması için dua ediyordum. <laughs> Çünkü yapabilecek başka hiçbir şeyim yoktu. Sonra o bir kişi bizim grubumuzdan ayrıldı. İlişkiyi kesti bizimle. Ben de çok üzüldüm ya, benim yüzümden dağıldı diye. Kim söyledi bilmiyorum. Rehberlik hocasına kadar bu duyuldu. Rehberlik hocası çağırdı. İlk önce galiba o kişiyi çağırmıştı. X kişisini. O böyle galiba olayları anlatmış. Sonra bizi çağırdı. 6 kişiyiz biz. Gittik, oturduk. Ve kadın böyle garip garip şeyler anlatmaya başladı bir anda. Ve kadın anlattığı şeyi <laughs> şimdi size de anlatacağım. Ama o kadar saçma ki.
Bir tane profesör varmış, okula fare getirmiş. Fare de bir kutunun içindeymiş. Ve insanlara demiş ki bu fareye hiçbiriniz dokunmayacaksınız 10 gün boyunca. 10 gün geçmiş aradan, herkes profesörün dediğini uygulamış ve fareye hiç dokunmamış.
10 gün sonra bir açmışlar ki fare ölmüş. Yani doğal olarak. Ve sonra profesör de öğrencileri azarlamaya başlamış. Neden bu fareye bir nefes aldırmadınız, bir yiyecek bir şey vermediniz, ölmüş. Öğrenciler de demişler ki siz fareye dokunmayın demiştiniz, biz de öyle yaptık.
Bunun ne alakası var bu olayla bilmiyorum. O kadına sorsam eminim o da bilmiyordur. Biz böyle 6 kişi ne olduğu belli olmayan nasihatler dinledik bu kadından. Tamam dedim ben. Sabrediyorum, dinleyeceğim. Sonra çıkacağım ve rahatlayacağım. Derin bir nefes alacağım, evime gideceğim. Ben böyle bunları düşünürken kadın bir anda kızı acındırmaya başladı. Onun ailesi şöyle, kimsesi yok falan diyordu. Tabii ki herkesin zor zamanları olabilir ve bunu rehberlik hocasına söylemiş olabilir. O kişi paylaşmak istemiş olabilir ama sen neden onu başka öğrencilere anlatırsın? O zaman ben kime ne söyleyebilirim? Herkes böyle birbirine yollayacaksa. Nedir bu Allah aşkına? Bir de o kadar saçma ki ben o kişiye acıdığım için mi onunla arkadaşlık yapıyorum? Hayır, sevdiğim için yapıyorum yani. Acıma duygusuyla zaten iş yürümez ve eminim ki karşı tarafta acınmayı istemeyecektir. Acınmayı kim isteyecek zaten? Çıktık. Ben yine dayanamadım. O X kişisinin yanına gittim. İnsanlar toplanmış böyle bir anda. Ben de anlamadım neden diye. Galiba kavga edeceğimi düşünüyorlardı ki asla etmem. Kimseye elimi kaldırmam. Kimsenin de bana elini kaldırmasına asla izin vermem. Hatta millet böyle mısır falan getirmiş yiyorlardı karşımda ya dalga geçer gibi. O zaman o kadar sinirim bozulmuştu ki. Orada ben zaten üzülüyorum. Zaten yani grubum dağılmış, ben arada kalmışım. Çözmeye çalışıyorum. Millet gelmiş mısır yiyor. Bir de ikram ediyorlardı. Allah'ım ya Rabbim. Konuştuk medeni bir şekilde ve aramızdaki sorunu kapattık. Biz aramızdaki sorunu kapattık ama diğer kızlar o kızla arasındaki sorunu kapatmamışlardı. Ve ben arada kaldım. Çok saçma bir şey oldu. Hem her şey benim yüzümden olmuş gibi oldu, hem de ne yapacağımı bilmiyordum. Evet, kimseyle bir problemim yoktu ama kendimi rahat da hissetmiyordum zaten. Sonra rehberlik hocası çağırdı beni tek başımayken ben olayları yine başladım anlatmaya. Kadın da gerçekten arayı düzelteceğim belki ama sürekli çağırıp çağırıp duruyordu.
Tek başıma gittiğimde rehberlik hocasının yanına kadın görmeyeli resmen level atlamıştı. Artık sadece o X kişisini bana acındırmıyordu. Aynı zamanda diğer kızları da kötülüyordu. Şimdi o 6 kızdan biri, ona da Y diyorum. Ve şöyle diyordu.
Siz Y'ye çok sahip çıktınız ama X'i dışlıyorsunuz.
İnsanlara eşit bir şekilde davranmadığımı,
Grubu benim dağıttığımı,
Bir kıza iltimas geçtiğimi, diğerini ise harcadığımı ima ediyordu. O kız yeni olduğu için biz onu dışlamışız, harcamışız. Ne alakası var ya? Ne alakası var? Ben hayatımda bu kadar saçma bir şey duymadım. Ne demek yeni olduğu için ben hemen harcamışım, dışlamışım.
Tamam dedim. Siz nasıl inanmak istiyorsanız öyle inanırsınız. Hiç ses çıkarmadım. Kadın ne söylüyorsa dinledim. Evet dedim, haklısınız.
Aşırı haklısınız. Sizden haklı bir insan görmedim.
Ben ne kadar kötü bir insanmışım dedim. Çıktım. Ama artık nafileydi. Kırılan bardağın yenisini yapamazdık. Artık 7 kişi olan grubumuz 6 kişiye düşmüştü. Ama ben o X kişisiyle hala arada selamlaşıyordum. Yanına gidiyordum. O da benim yanıma geliyordu. Habersiz bunu yapıyordum ayıp olmasın diye. Ama sonra onlar da anladı. Ve o X kişisi bir gün bana demişti ki ben artık gidiyorum. Ve ilk başta başka bir sınıfa gitti. Ben ona dedim ki Allah'a emanet. Ama yine aynı okulda olduğum için görüyordum. Kız artık yan sınıfa geçmişti. Ben arada kıza selamlaşıyordum. Nasılsın, iyi misin diyordum. Çünkü galiba o zamanlar o kız gerçekten hayatının iyi bir yerinde değildi. Ve ben 6 kişilik olan grubumda hayatıma devam ediyordum. Eve gidecektim. Ben normalde servisle gidiyorum eve. O kızın evi de benim yolumun üzerindeydi ve o da yürüyerek gidip geliyordu.
Ben de dedim ki evime yürüyeyim.
Hava da güzeldi böyle. Artık yaz gelmişti. O kız da evine yürüyordu. Neyse dedim. Beraber evimize yürüyelim. Sohbet, muhabbet eşliğinde evimize yürüdük. Hatta onun evi daha yakındı, benimki daha uzaktı ama kız gerçekten beni evime kadar götürmüştü ya. 15-20 dakika daha fazla yürümüştü yani benim için. Ve bana demişti ki ben artık gidiyorum. Bu okulda böyleydi, Allah'a emanet. Ve artık 10. sınıfın son günüydü. Benim grubuma, 6 kişi kaldığımız gruba bir tane kağıt verdi. O kağıt da o X kişisindendi. Resmen içinden ne gelmişse, ne hissetmişse böyle o kadar güzel bir dille anlatmıştı ki. Ve ben daha bir üzüldüm ya. Keşke şu kızın arkasında birazcık daha durabilseydim diye. En sonunda sarıldık, helalleştik. Tesadüfen kesişen yollarımız bir daha birleşmemek üzere ayrılmış oldu. Gerçekten iyi sonu bitmesini istiyordum bu hikayenin ama maalesef. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.